Şu an duyduğunuz bu ses bizden yirmi dört milyar kilometre öteden insanlığın ulaştığı en uç noktadan geliyor. Ama bir sorun var. NASA mühendisleri aylardır bu sinyallerin içindeki şifreyi çözemiyor. Voyager bir, bildiğimiz tüm fizik kurallarına meydan okurcasına anlamsız bir veri döngüsüne girdi. Bu sadece bir teknik arıza mı? Yoksa yıldızlar arası boşlukta bir şeyler elçimize müdahale mi etti? Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz insanlığın en yalnız yolcusunun başına gelen o ürpertici gerçeği ve derin uzayda bizi bekleyen o büyük gizemi öğreneceksiniz. Kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Hazırsanız zamanın ve mekanın ötesine geçiyoruz. Voyager bir yola çıktığında dünya çok farklı bir yerde. İnternet yoktu. Akıllı telefonlar hayal bile edilemezdi. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide Florida'dan fırlatılan bir küçük araç aslında devasa bir kumarın parçasıydı. Bilim insanları yüz yetmiş altı yılda bir gelen o nadir gezegen dizilimini yakalamak zorundaydı. Eğer fırlatma penceresini kaçırsalardı bir daha asla bu kadar az yakıtla bu kadar uzağa gidemezdik. Voyager, Jüpiter'in o devasa kütle çekimini bir sapan gibi kullanarak kendisini Satürn'e, oradan da sistemin dışına fırlattı. O dönem kullanılan bilgisayar teknolojisi bugün cebimizdeki kulaklığın işlemcisinden bile daha zayıftı. Peki bu ilkel teknoloji nasıl oldu da kırk yedi yıl boyunca radyasyona, dondurucu soğuğa ve uzayın boşluğuna dayanabildi? Voyager bize ilk kez gerçek birer gezegen gösterdi. Jüpiter'in o meşhur büyük kırmızı lekesinin aslında dünyayı içine yutabilecek kadar büyük bir fırtına olduğunu onun sayesinde öğrendik. Satürn'ün halkalarının sadece toz ve buzdan ibaret olmadığını, devasa bir karmaşa içerdiğini gördük. Voyager bir, Satürn'ün uydusu Titan'ın o yoğun atmosferini fark ettiğinde bilim dünyası sarsıldı. Çünkü Titan dünyamıza en çok benzeyen yer olabilirdi. Ancak Voyager durmadı. Görevi bu gezegenleri incelemek olsa da asıl hedefi Güneş sisteminin sınırlarını zorlamaktı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda arkasına baktığında artık devler geride kalmıştı. Önünde ise sadece milyarlarca kilometrelik bir boşluk vardı. on dört Şubat bin dokuz yüz doksan. Voyager bir bizden altı milyar kilometre uzaktayken Carl Sagan'ın isteğiyle kamerasını son bir kez geriye, evine çevirdi ve o meşhur fotoğrafı çekti. Soluk mavi nokta. O fotoğrafta dünya, güneş ışığı hüzmesinin içinde asılı kalmış toz zerresi kadar küçük bir noktaydı. Sagan o nokta için şunu söylemişti. Üzerinde sevdiğiniz herkes, tanıdığınız herkes, adını duyduğunuz herkes yaşadı. Bu fotoğraf Voyager'ın bize verdiği en büyük dersti. Ne kadar küçük olduğumuzu ve küçük noktayı korumamız gerektiğini bize hatırlattı. Bu kareden sonra Voyager kameralarını sonsuza dek kapattı. Çünkü artık görecek bir ışık yoktu. Sadece zifiri karanlık vardı. Voyager birin başarısını anlamak için bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına geri dönmeliyiz. Bugün cebinizde taşıdığınız akıllı telefonlar Voyager'ın bilgisayarından tam iki yüz kırk bin kat daha güçlü.
Bu araçta sadece altmış sekiz kilobaytlık bir bellek var. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sıradan bir fotoğraf bile bu bellekten binlerce kat daha fazla yer kaplıyor. Mühendisler bu kısıtlı kapasiteyle devasa bir hesaplama yaptılar. Gezegenlerin yüz yetmiş altı yılda bir gelen dizilimini kullanarak yer çekimi yardımı almak. Eğer bu hesaplamada bir saniye bile gecikilseydi, Voyager bugün boşlukta savrulan bir metal yığını olacaktı. Bilim insanları o dönemde verileri kaydetmek için bildiğimiz dijital diskler yerine manyetik bantlı bir kayıt cihazı kullandılar. Ve inanması güç ama bu bantlı sistem kırk yedi yıl sonra hala çalışıyor. Yıldızlar arası boşluktaki dondurucu soğuğa rağmen bu ilkel teknolojinin hayatta kalması modern mühendisliğin en büyük zaferlerinden biridir. Voyager birin rotası aslında çok riskli bir kararla çizildi. Satürn'e ulaştığında mühendislerin önünde iki seçenek vardı. Ya Plüto'ya gidecekti ya da Satürn'ün gizemli uydusu Titan'ı yakından inceleyecekti. Bilim insanları Titan'ın kalın atmosferini gördüklerinde o kadar heyecanlandılar ki Plüto görevinden vazgeçtiler. Voyager, Titan'ın atmosferini incelemek için yörüngesini değiştirdiğinde bu onun Güneş sisteminin düzleminden yukarı doğru fırlatılmasına neden oldu. Bu manevra Voyager'ı artık hiçbir gezegenle karşılaşmayacağı sonsuz bir boşluğa itti. Yani Titan'a olan merakımız Voyager biri ebedi yalnızlığa mahkum etti. Eğer o gün bu karar alınmasaydı belki de bugün Voyager çoktan sistemimizin dışındaki başka bir cüce gezegeni fotoğraflıyor olabilirdi. Ama Titan'ın bize sunduğu veriler orada yaşamın temel taşlarının olabileceğini kanıtlayarak bu fedakarlığa değdiğini gösterdi. yirmi beş Ağustos iki bin on iki. Bu tarih insanlık tarihinde bir dönüm noktasıdır. Voyager bir, Heliopause adı verilen sınırı geçti. Bu, Güneş'in manyetik alanının bittiği ve yıldızlar arası ortamın başladığı yerdir. Voyager bu sınırı geçtiğinde artık evimizden gelen hiçbir koruma altında değildi. Güneş rüzgarları yerini galaksimizin diğer uçlarından gelen hırçın kozmik ışınlara bıraktı. NASA bu geçişi hemen fark edemedi. Çünkü bu sınırda plazma yoğunluğunun nasıl değişeceğini kimse tam olarak bilmiyordu. Ancak bir yıl sonra veriler analiz edildiğinde Voyager'ın artık bir yıldızlar arası yolcu olduğu kesinleşti. Şu an içinde bulunduğu ortam milyarlarca yıldır el değmemiş saf bir boşluk. Orada sıcaklık mutlak sıfıra yakın ve radyasyon o kadar güçlü ki eğer bir insan orada olsaydı saniyeler içinde hayatını kaybederdi. Voyager ise bu cehennemin ortasında bin dokuz yüz yetmişlerden kalma zırhıyla hala hayata tutunuyor. Voyager'ın en insani tarafı dış gövdesine monte edilmiş olan altın plaktır. Carl Sagan ve ekibi bu plağı hazırlarken onu bulabilecek yabancı bir medeniyeti dünyamızı nasıl anlatacaklarını aylarca tartıştılar. Plağın üzerine kazınmış olan şemalar aslında bir kullanım kılavuzudur. Bir yabancı medeniyet hidrojen atomunun titreşimini kullanarak nasıl çalacağını çözebilir.
Plağın içinde sadece elli beş dilde selamlama yok. Aynı zamanda bir annenin bebeğe fısıltısı, bir balinanın şarkısı ve bir trenin sesi var. Hatta o dönemki bir insanın beyin dalgaları bile bu plağa kaydedildi. Bu beyin dalgaları aşık olmuş bir kadının zihnindeki elektriksel haritadır. Yani eğer bir gün yabancı bir tür Voyager'ı bulursa sadece sesimizi değil, sevgi hissinin insan zihnindeki biyolojik karşılığını da bulacaklar. Bu milyarlarca yıllık bir zaman kapsülüdür. Önümüzdeki birkaç yıl içinde Voyager'ın nükleer pilleri tamamen tükenecek. Önce bilimsel cihazlar, sonra da dünyaya sinyal gönderen verici kapanacak. O gün geldiğinde Voyager bir tamamen susacak ama durmayacak. Saatte altmış bin kilometreden fazla hızla süzülmeye devam edecek. Yaklaşık kırk bin yıl sonra A C plus yetmiş dokuz üç bin sekiz yüz seksen sekiz adlı yıldıza en yakın noktadan geçecek. Belki de milyonlarca yıl sonra Güneş sistemi yok olduğunda ve dünya toz bulutuna dönüştüğünde bile Voyager bir galaksimizin merkezinde dönmeye devam eden tek eserimiz olacak. O sadece bir makine değil, insanlığın biz buradaydık diye haykıran ebedi bir mezar taşıdır. Bilim insanlarını dehşete düşüren bir başka detay ise Voyager'ın ölçtüğü sıcaklık verileri. Mantıken güneşten uzaklaştıkça ortamın soğuması gerekir, değil mi? Ancak Voyager yıldızlar arası ortama girdiğinde plazma yoğunluğunun ve sıcaklığının beklenmedik bir şekilde arttığını raporladı. Boşluğun ortasında kaynağı bilinmeyen bir ısı artışı. Bazı teorisyenler bunun galaksimizdeki yıldızlar arası şok dalgaları olduğunu söylüyor. Bazıları ise henüz keşfedilmemiş bir fizik kuralıyla karşı karşıya olduğumuzu. Voyager sessizce ilerlediği o karanlıkta aslında sıcak bir sisin içinde süzülüyor olabilir. Bu veriler hala NASA laboratuvarlarında büyük bir gizem olarak korunuyor. Fırlatılan gizli mesajlar mı vardı? Altın plaktan hep bahsedilir. Ama o dönemde projede çalışan bazı mühendislerin dile getirdiği bir iddia daha var. İstenmeyen kayıtlar. Carl Sagan ve ekibi plağı hazırlarken binlerce ses arasından seçim yapmıştı. Ancak bazı iddialara göre plağın içine o dönemde halka açıklanmayan, insanlığın daha karanlık yönlerini temsil eden savaş sesleri veya kederli feryatlar gibi frekanslar da dijital olarak gizlenmiş olabilir mi? Resmi kayıtlar bunu yalanlasa da Voyager'ın sadece iyi yüzümüzü değil tüm çıplaklığıyla insan doğası taşıdığı fikri hala bir şehir efsanesi olarak tartışılıyor. Belki de bizi bulacak olanlar sadece selamımızı değil acılarımızı da duyacaklar. Peki yakıt bittiğinde ne olacak? Şu an Voyager'ın yönünü dünyaya dönük tutan şey minik iticileridir. Ancak bu iticilerin kullandığı yakıt, yani hidrazin, tükenmek üzere. Yakıt bittiğinde Voyager kontrolden çıkacak ve yavaş yavaş kendi etrafında dönmeye başlayacak. Anteni artık dünyayı görmeyeceği için pilleri dolu olsa da bize bir daha asla fısıldayamayacak. O an geldiğinde Voyager, kozmik okyanusta rotasını kaybetmiş bir hayalet gemiye dönüşecek. Artık bir veri kaynağı değil, sadece orada duran sessiz bir anıt olacak. Takvimler iki bin yirmi üç yılının Kasım ayını gösterdiğinde NASA'nın derin uzay ağında bir alarm verildi.
Voyager bir hala hayattaydı. Ancak gönderdiği veriler anlamsızdı. Normalde her şeyin yolunda olduğunu söyleyen kodlar yerine sürekli tekrar eden, hiçbir mantığa sığmayan bir binary yani ikili sistem döngüsü geliyordu. Mühendisler aylarca uyumadı. Ancak Voyager artık yaşlanmış mıydı? Yoksa dış bir müdahale mi vardı? Uzay aracına gönderilen bir komutun ulaşması yirmi iki buçuk saat sürüyordu. Bir hata yaptığınızda sonucunu öğrenmek için iki gün beklemeniz gerekiyordu. Bu tarihin en yavaş ve en riskli tamir operasyonuydu. yirmi dört milyar kilometre ötedeki bir bilgisayarın belleğini uzaktan hiç görmediğiniz bir arızayı gidermek için yeniden programlamaya çalışıyordunuz. Sorunun kaynağı uçuş veri sistemi adı verilen beyin katmanındaydı. Belleğin bir kısmı fiziksel olarak aşınmıştı. NASA ekibi bin dokuz yüz yetmişlerden kalma sararmış kağıtları, eski kod dökümlerini inceleyerek bir çözüm buldu. Arızalı bölümdeki kodları sağlam olan kısımlara dağıtmak. Bu, bir kitabın yırtılmış sayfalarındaki kelimeleri kitabın boş kenarlarına sığdırmak gibi bir şeydi. Nisan iki bin yirmi dörtte ilk yama gönderildi. kırk beş saatlik gergin bekleyişin ardından Voyager bir nihayet anlamlı bir cümle kurdu. İnsanlığın en yaşlı elçisi tekrar iyiyim diyordu. Bu sadece bir makinenin tamiri değil, insan zekasının evrenin öbür ucuna uzanan eliydi. Voyager bir sadece metal ve kablo değildir. Sırtında milyonlarca yıl dayanabilecek altın kaplama bir plak taşıyor. Bu plakta bekten ezgiler, kuş sesleri, bir bebeğin ağlaması ve bizim selamlarımız var. Voyager aslında bir şişe içindeki mesaj gibi kozmos okyanusuna bırakıldı. Belki biz yok olduktan sonra, milyonlarca yıl sonra başka bir medeniyet aracı bulacak. Onlara bir zamanlar burada korkuları, hayalleri ve sevgileri olan bir ırk yaşadı diyecek. Şu an pilleri bitmek üzere. iki bin yirmi altı yılına kadar tüm cihazları susacak. Ama o motorları çalışmasa da fizik kuralları gereği süzülmeye devam edecek. kırk bin yıl sonra yakın bir yıldıza ulaşacak. Voyager bir bizim sonsuzluktaki imzamızdır. O sustuğunda bile derin uzayın karanlığında bizi temsil etmeye devam edecek. Belki de gönderdiği o garip hatalar bize bir şey hatırlatmak istiyordu. Ne kadar uzağa gidersek gidelim aslında hepimiz o soluk mavi noktaya bağlıyız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Belki de Voyager'ın bu destansı yolculuğu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bir gün o altın plağı birileri bulacak mı? Yorumlarda buluşalım. Kozmos'un sırlarını birlikte keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın. Kozmos Atlası'nda kalın. Bilimle kalın.